Garur, çok yaman, çok yavuz bir aldatan, baştan çıkaran, insanı gurura sevk eden, insanın başını döndüren, bakışını bulandıran, doğruyu doğru görmeden alıkoyan, doğruyu yanlış gösteren, yanlışı doğru gösteren demek gibi bir şey, böyle bir garur. Bu Arapçadaki karakteristik kelime olarak, kip olarak esas mübalağa kipidir yani. Çok yaman, çok yavuz bir aldatan, insanı şirazeden çıkaran biri demek oluyor. Kur'an-ı Kerim sizi bu garur aldatmasın diyor. Bence başta Seyyidina Hazreti Adem mukarrebinde o mesele bir zelle meselesidir. Yani sürçme meselesi. O garur orada bile dediğini diyor, ettiğini ediyor yani. Allah Celle Celaluhu ve la takrabu hâzihi şecerete diyor. O da diyor sen bu şecereye el uzat diyor yani o esnada. Onu nasıl dedi yani bir nebiye, Safiyullah dediğimiz saf, duru, içinde muktezai beşeriyet olarak mahiyetini kirletecek hiçbir leke, hiçbir kir yok. Safiyullah. Allah'ın saf kulu. Fakat ona nasıl geldi? İhtimal ki işte öyle bir yoldan geldi yani. İşte cennette ebedi kalma diyor. Ebedi kalmanız için esas siz o ağaçtan memnu meyveden yemeniz lazım burada. Hani bazen de hadis-i şeriflerde de var yani. Siz günah, hiç günahınız olmasa, kendinizi günahsız görseniz Allah kendini günahlı gören yeni bir zümre yaratır. Demek ki esasen mesele günah işleme işleme meselesi değil. Kendini günahsızlığın gururuna kaptırma esasen. Masumum ben, masumum. Benden hiçbir fenalık sadir olmuyor. Gördüğünüz gibi yani. Dediğim, ettiğim her şey semavi gibi filan. Yani böyle olmadansa bence geçen gün mü, bir gün evvelki miydi yani? Bir bakmışsa birine, bir harama gözü kaymışsa, bir harama kulak kapatmışsa, bir harama doğru el uzatmışsa, bir harama doğru adım atmışsa, 60 sene sonra bile aklına geldiğinde midesi bulanacak şekilde iki büklüm olma meselesi. Bu çok önemli. Her defasında bu hali onun bir tevbe, bir evbe, bir inabe şeklinde onun defteri hasenatına akacaktır. Bu önemli bir mesele. Şimdi meseleyi bu zaviyeden ele almak lazım. Şimdi Seyyidina Hazreti Adem'e gelirken, Hazreti Havva'ya gelirken ikisine de vesvese verdi. Bir yerde de Seyyidina Hazreti Adem, Hazreti Adem'e yaptı. Sonra Hazreti Adem de Havva validemize tesir etti. O görünür oldu. Kadın erkeğe, erkek de kadına günümüzde de her zaman olabilir yani bu. Her zaman olabilir. Hafizan Allah o onu baştan çıkarabilir, o da onu baştan çıkarabilir. Bohemliğin günümüzde yaşanan, korkunçça yaşanan, Sodom'da, Godum'da, Gomorra'da yaşananın çok kat kat üstünde yaşanan, O şenaatlerin, denaatlerin arkasında işte bazen onun onu, bazen de onun onu, bazen onun ona fitne olması, imtihan unsuru olması, bazen de onun ona fitne unsuru ve imtihan unsuru olması ve böylece bir bohemlik ortamı oluşuyor. Herkes kendisini salıyor bu mevzuda. Ona kim bilir işte nasıl bir mülahaza ile geldiyse o zelleyi, o sürçmeyi ona yaşattı hafizan Allah. Belki başkalarına da, enbiyadan daha başkalarına da içtihat hataları şeklinde, içtihat hataları şeklinde yine dediğini der yani, fısıldar böyle. Suret haktan görünür. Bunlar da onların iptilasıdır, imtihanıdır. Onların berisinde olan insanların hepsi için her zaman söz konusu olabilir. Onların, enbiyanın berisinde olan. O kutup da olsa, gavüs de olsa, mehdi de olsa herkes için her zaman bahis mevzudur hafizan Allah. O sürçmeler. Ancak biz hakikaten kendini öyle dine, diyanete vermiş, kılı kırk yararcasına hassas yaşayan insanlar hakkında suizan etmeyiz. Biz de onlar hakkında zelle filan deriz de fakat o garur onları da baştan çıkarma yollarını bulabilir. Kendilerine göre yollarını bulabilir. Evet, bir dediğiniz gibi orada Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiği şey Allah'la aldanma. Hazreti Pir de bir yerde Risalelerde ona işaret ediyor. Günah işler, hatalara gırtlağına kadar gömülür hataların içine. Sonra da Allah gafurdur, rahimdir der, teselli olur. Onunla teselli olur. Bu kendi kendine aldatmadır. Allah'a karşı saygısızca insanlara karşı yaptığı gibi bir diyalektiğe girme demektir bu. Evet, Allah gafurdur, rahimdir ama fakat çok ciddi bir nedamet. Bir daha tevbe-i nasuh diyor. Tevbe-i nasuhla bir daha o günaha geriye dönmemeye. Camilerde yapılan tövbelerde dedikleri gibi yani işte o mazmun çok güzel. Elimden, dilimden, ağzımdan, gözümden, kulağımdan her ne ki vaki ve sadir olduysa ben onların cümlesini tövbe ettim, pişman oldum. Bir dahi işlenmesine azmı, cezmü kasteyledim. Tevbe-i nasuh bu. Fakat bunu fiilen yapmak, tavır ve davranışlarıyla esasen bunu sağlam bir yere bağlamak. Şimdi öbür türlüsüne gelince günah işler, hata işler, Allah gafur rahimdir yani. Ne diye ümidimizi yıkıyorsunuz bizim falan der. Doğru, biz ümit kırmayalım. Günah işleyenler için bile Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısının açık olduğunu söyleyelim. Fakat bir insanın kendi hesabına sürekli böyle bata çıka yaşasın. Ondan sonra da sürekli Allah gafurdur, rahimdir mülazasıyla teselli olsun. İşte bu şeytanın onu aldatmasıdır. Cenab-ı Hakk'ın mağfiretiyle aldanma bu. Çokları bununla aldanır hafizan Allah.
Birçokları da işte böyle iyi kötü, kötü iyi şeklinde göstermek suretiyle. Mesela bazen der ki yani ne olacak yani bir kereyle. Hatta kalkıp der yani Efendimiz de buyuruyor bir yerde Adem hata etti, evlatları da etti. Demek ki genetik bir şey bu. Efendim Adem tevbe etti, evlatları da dolayısıyla tevbe etti, onlar da arındılar. Adem unuttu, evlatları da unuttu. Ben de unuttum, yaptım bunu, bu meseleyi. Böyle bahanelerle şeytan senin şeyin atanda var bu der yani. Bak Allah Hazreti Yunus bin Metta için bile diyor ki وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ, onun gibi olma diyor yani. Hazreti Musa'ya şu türlü şeyler, öğütlerde bulunuyor Allah Celle Celaluhu. Hazreti Mesih'e şu türlü öğütlerde bulunuyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki yani tabiatımızda var yani bu olur. Bunun gibi şeyler olur, olabilir. Gibi vehimlerle böyle sağlam bir dayanağa dayanmayan şeylerle insan her zaman o garur olan şeytan aldatabilir. İnne şeytane leküm aduvun fettehidû aduva. Şeytan sizin için can alıcı bir hasımdır, bir düşmandır. Siz de onu öyle bir düşman belleyin diyor. Düşmanı düşman bellemeseniz çok kaybedersiniz, çok aldanırsınız. Sizin amansız, insafsız, sulha gelmeyen, hiçbir zaman size karşı savaştan vazgeçmeyen, sürekli o aldatıcı silahlarını size karşı kullanan, sürekli çok farklı malzemeler kullanan, yine hadis Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle sağdan, soldan, önden, arkadan, alttan, üstten gelen yemin ediyor. فَبِعِزَّتْكَ لَاُوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ diyor. Senin yüce şanına kasem ederim ki hepsini şirazeden çıkaracağım ben onların diyor. Bir kinle, bir nefretle, bir hasetle, bir kıskançlıkla, bir hazımsızlıkla öyle dolmuş ki artık pozitif hiçbir şey düşünemez hale gelmiş. Adeta bu mesavi ahlakın çıldırttığı bir varlık haline gelmiş. Mesavi ahlakın teki bile bazen bir öfke insanı çıldırtır da gözü hiçbir şey görmez. 20 tane mesavi ahlak onu çıldırtmış artık. Mesavi ahlakla mükab şekilde çıldırmış bir varlık. Bildiği halde gözü görmüyor. Baktığı halde gözü görmüyor. İzzetine kasem ederim dediği halde fakat yürüdüğü yanlış yolda inadına yürüyor. İşte bir kısım kimseler de öyle yani. Bakıyor gibidirler ama fakat görmüyorlardır. Onlar da o yanlış yolda inadına yürüyorlardır. İşte o düşmanın düşman olarak bilinmesi lazım. Hafizan Allah. Bazen iyi şey suret haktan görünür fakat aldatır bu mevzuda. Bazen öbür tarafta cismani, bedeni, şehvani, beşeri garizeler onları tahrik etmek suretiyle baştan çıkarır. Bazen tamah hissinizi tetikler, bazen hırsınızı tetikler, bazen rahat yaşama duygunuzu tetikler.
Bazen dünya umuruna meylinizi tetikler, bazen tule emel duygunuzu tetikler, bazen ebedi yaşama, tevehhüm ebediyet duygunuzu tetikler. Bir sürü virüs vardır. Bütün bu virüsleri vücudunuza salar, sizin doğru düşünme duygunuzu felç eder. 50 türlü yoldan size hücum eder. Profesyonel bir düşmandır. Dünden bugüne, Hazreti Adem'den bugüne aldattığı insanlar sayısınca kesbi mümarese etmiştir bunu. Karakterleri çok iyi okur o. İdare eden birini nasıl aldatırım? Dünyanın arkasından koşan bir tüccarı nasıl aldatırım? Bir kuvvet sahibini nasıl aldatırım? Bir hakimiyeti elinde bulunduranı nasıl aldatırım? Bir cismani bedeni garizelerinin güdümünde olanı nasıl aldatırım ben? Bunları o kadar denemiştir ki profesyoneldir bu mevzuda, test etmiştir. İnsanları o zayıf noktasından vurur. Ve insan hiç farkına varmadan birdenbire kendisini onun kazdığı çukurun içinde bulur. Allah düşürmesin. Onun için Kur'an-ı Kerim bize talim buyuruyor. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Onların hemzinden, lemzinden, dürtüsünden, tesvilinden, tezyininden, ihvasından, idlalından, baştan çıkarmasından sana sığınırım. Değil ondan sadece, onların benim huzurumda bulunmasından, atmosferimi kirletmelerinden de sana sığınırım. Ben yahduruni, huzurumda bulunmalarından da sana sığınırım. Yüzlerini şeytan görsün onların. Bir sürü avenesi vardır. Bulundukları atmosferi kirletirler. O atmosferde birdenbire bütün duygular değişir. Birdenbire bakarsınız aklı başında duran insanlar kalkıp hoplayıp zıplamaya başladılar. Birisi bir kadeh tıkırdattığı zaman hemen öbürleri de böyle bir şey olmuş. Çok ciddi bir şeymiş gibi yani ne manası var bilinemez. Biri bir sigara tüttürdüğü zaman hemen öbürleri de öyle tüttürürler orada. Belli ki o atmosferde o otağını kurmuş ve sürekli böyle sinyal gönderiyor onlara. Sürekli. İnsanın nefsi de o sinyalleri bir şey gibi, Morse çözücüsü gibi onları alıyor, çözüyor diyor. Bu geldi ya bu sinyal, didi da dıt da da dıt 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 da da dıt, bunların manası şudur diyor. Nefis de onu sizin nöronlarınıza gönderiyor. Ve insan hiç farkına varmadan zannediyor ki ben düşündüm, ben ettim, ben kararlaştırdım. Hayır. Şeytanın dürtüleri.